Merhaba dostlar, merak edilen Kanada'ya dair yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok değerli bir konuğum var, Çiğdem Koçak. Kendisiyle daha önce iki video çekmiştik ve kanalımızın en çok izlenen videolarından ikisi olmuştu. Çiğdem Hanım Türkiye'de özellikle eğitim danışmanları arasında en popüler isimlerden birisi oldu. Videolarımızdan sonra daha da tanınır hale geldi.
Estağfurullah. Çok teşekkürler.
Ee, size, evet, size, size ulaşanlar hep sizle konuşmak istiyor değil mi?
Sağ olun. Sayenizde.
Ya aslında bir ekipsiniz ama herkes Çiğdem Koçak'ı görmek istiyor karşısında. Doğru muyuz? <laughs>
Kesinlikle bu tarz ısrarlı talepler geliyor ama biz bir ekibiz. Ekip olarak da destek vermeye çalışıyoruz danışanlarımıza.
Şimdi o, o videoları Covid'den dolayı online çekmiştik.
Hı hı.
Çok uzun zaman sonra artık beraber video çekebiliyoruz. Ama e, o videolar, o online videolar olmasına rağmen siz orada o kadar değerli bilgiler vermiştiniz ki insanlar da o sizden o elektriği aldılar ve hep sizle konuşmak istediler doğal olarak. Ben de olsam ben de aynı şeyi yapardım yani.
Vallahi bütün bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü e, ben şahsen e, bilgiyi paylaştıkça büyür e, konusunda e, çok inanıyorum ve bunu yaymaya çalışıyorum. Onun için biz bildiğimiz her şeyi aktarmaya çalışıyoruz. Ama hiçbir dosya hiçbirine benzemediği için e, her danışanın farklı bir durumu oluyor. Farklı bir stratejisi oluyor. Onlara yönelik destek vermeye çalışıyoruz.
Evet, sohbete başlayacağız, konumuza gireceğiz ama önce sizi bir tanıyalım. Ee, daha önceden videolarımızı izleyenler biliyor ama tekrar sizden beraberken tekrar sizi tanıyalım.
Buyurun.
C C Eğitim Danışmanlık'ta neler yapıyorsunuz? Çiğdem Koçak kimdir? Ee, bir lisanslı eğitmen, eğit, eğitim danışmanı Kanada'da ne gibi hizmetler veriyor? Bir önce sizi tanıyalım tekrar.
Hı hı.
Hatırlayalım daha doğrusu.
Tabii ki. Ee, ben e, Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi Bölümü e, mezunuyum. Ekonomi master'ım var gene. Geçmiş bankacılık tecrübem ve danışmanlık e, konularından sonra e, yurt dışına e, yabancıların relokasyonu, e, eğitim stratejilerinin belirlenmesi ve sonrasında varsa öyle bir talepleri göçmenlik stratejilerini gene beraber planlıyoruz. Bu konularda destek veriyoruz. Daha çok Toronto'dayız. Yılın sekiz on ayı. Yılın iki dört ayı da İstanbul'dayız. İki tarafta da yerleşiyiz diyebiliriz. Çoğunlukla danışanlarımız sanki üniversite öğrencisi gibi başladı. Ama sonrasında yani bugün de bugünlerde geldiğimiz noktaya bakarsak yatılı özel liseye gelmek isteyen öğrenciler ve onlarla ilgili soruları olan, çokça soruları olan ailelerimiz var. Kolej bir başka yol. Yani kırk kırk beş yaşından sonra kolej okuyarak eşimle çocuğumla Kanada'da yaşayabilir miyim noktasına gelen çok Türk aile var. Sadece Türk değil, başka ülkelerden de yardım alan ailelerimiz var ama şu anda Türkiye'ye yönelik cevaplar vermeye çalışacağız daha çok.
Anladım. Bugün sizinle aslında Kanada'da önce ilkokul ve ortaokulu konuşmak istiyoruz. Ee, az bilinen, aslında e, çoğu zaman e, konuşulmayan konulardan bir tanesi ama böyle bir şans var Kanada'da.
Hı hı.
E, çocuklarını daha ilkokuldan itibaren Kanada'da okutmak isteyen aileler var.
Kesinlikle.
E, böyle bu konuyu aslında sizinle biraz detaylı konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Kanada'da ilkokula eğitime gelmek mümkün mü? Ya da aileler çocuklarını gönderebilir mi? Kendileri de gelmesi gerekiyor mu?
Hı hı.
Nasıl ilerliyor süreç?
Evet, çok enteresan. E, bu yaşa kadar indi. Hatta e, yani bebek döneminde gelmek isteyen var, doğuma gelmek isteyen var, sonrasında e, yuvadan gelmek isteyen var. Bizde e, kabaca dört yaşından sonra e, ilk okul sistemine girebiliyorsunuz. E, ve de iki yıl kadar e, ilkokul öncesi eğitim, ondan sonra da ilk orta lise devam ediyor. İlkokul ve ortaokul e, açıkçası e, eyaletlere göre farklılık gösterebiliyor. Biz Alberta'ya benziyoruz. Toronto'da olduğumuz için Ontario eyaleti Alberta'ya benzer gibi düşünebiliriz ama mesela British Columbia'da, Vancouver'ın olduğu tarafta e, lise e, sekizden on ikiye, Montreal'in olduğu Quebec'te lise yediden on bire kadardır. Yani illaki dokuzda lise başlayacak diye bir şey yok. Onun için ilk orta dediğimizde yediye, sekize, dokuza kadar ki e, sınıflardan bahsediyoruz. Girmeyle ilgili aileler daha çok bize e, hani çocuğum hiç İngilizce bilmiyor. En çok gelen sorulardan biri. Bunun açıkçası hiç önemi yok. Yani çocuklar kesinlikle üç ila altı ayda çok rahat ikinci bir dili öğrenebiliyorlar. Geçmişte e, öyle bir altyapıları da varsa e, çok daha bu hızlanabilir. E, ve de e, özel ya da devlet sisteme hemen entegre olabilirler. Bazı özel okullar vardır. Onlar dördüncü sınıftan sonra gelmek isteyen öğrenciler için akıcı bir İngilizce arayabilirler. Gelmeden önce belli akademik şeyler arayabilirler ama o tarz özel okullar çok az. Normalde kabaca sekizin sonuna kadar yaşa göre bir sınıftan başlarsınız. Ve orada siz biraz belirlersiniz. Çocuk eğer matematikte diyeyim yaşına göre ilkokul dört seviyesindeyse ilkokul üçlerle bir matematik dersi alabilir. Ya da işte yaşın ilerisinde mi gerisinde mi ders bazında onu öğretmeni değerlendirir. Ama burada yılla kabul edilir. Özel okullarda ise biraz daha farklı. Onlar ufak tefek yerleştirme sınavı, placement test deriz. Onları yapabilirler. İngilizce ya da matematik için belki alabilirler. Ya da böyle karşılıklı, güzel, interaktif bir ortamda iletişimini böyle güzel kurarak çocuklarla onları e, rahatsız etmeden seviyelerini tespit ederler ve doğru sınıftan başlarlar.
Ama böyle hani aileleri çok bloke edici temel bir şart yok anladığım kadarıyla. Aslında esnek bir yapı var. Yani ilkokuldan, ortaokuldan herhangi bir yerden direkt aslında bağlanabiliyorsunuz diyebiliriz yani, değil mi?
Hı hı. İlk ortaokul kesinlikle yaşla hangi sınıfa gireceği belirlenir. Hangi derste olduğu bazen, yani bir seviye tespit sınavıyla ilkokul dört yaşında olup ilkokul beşlerle birlikte okutulabilir. Bunu özeller daha çok yapar. Ama e, devlet çok daha esnek ve herkesi kabul ediyor. Özellerde biraz istisnalar olmak e, suretiyle onlar da oldukça esnek. İlk ortaokulda pek sıkıntı yok. Açıkçası daha rahat aileler karar verebilir. Daha çok da oturmak istedikleri lokasyona göre karar vermek istiyorlar. O da niye önemli? Çünkü e, o o lokasyondaki diğer ailelerin profilleri o e, bölgenin okuluna giden çocukların akademik kalitelerini de etkiliyor. Biz onun için aileleri yönlendirirken siz şu bölgenin şu mahallesinde oturmayı düşünebilirsiniz, size uygun derken biraz çocuğun sosyal e, durumuna bakıyoruz. Biraz ailenin beklentisine bekliyor, bakıyoruz. Sonrasındaki lise ve üniversite beklentisi nedir? Ona göre ailelerin aslında yaşam yerlerini belirlemek önemli ki o bölgede yaşayanların gittiği okullarda çocuklar mutlu olabilirler diye düşünüyoruz. Bir de en önemlisi, siz de kusura bakmayın lafınızı kesiyorum ama e, en önemlisi böyle en iyi okul hangisi gibi sorulara hiç cevabımız yok.
Peki,
Çünkü öyle bir şeye inanmıyoruz. Yani en iyi okul diye bir şey yok. O çocuğa uygun e, okul var. Biz çocuğun sportif beklentilerine, sosyal beklentilerine, ailenin gelecekle ilgili planlarına uygun e, bunları karşılayabilen bir okulu önerdiğimiz zaman good fit oluyor. En uygun okulu da çocuk mutlu olabilir.
peki bize biraz okul tiplerinden bahsedebilir misiniz? Kanada'da farklı okul tipleri var. Onları da çünkü takipçilerimiz merak ediyorlar.
Hı hı.
Devlet okulu, özel okul, e, Katolik okul dediğimiz biraz daha böyle e, farklı okullar var.
Hı hı.
Biraz tiplerden bahsedebilir misiniz?
Doğru. E, Fransızca konuşulan var, İngilizce konuşulan var. E, bazı e, finanse eden fona göre Katolik diye ayrımlar olabilir. Özel okullar var. E, bunlar arasında işte oraya giden ailelerin profilleri sebebiyle akademik e, durumları değişen e, çocuklar var ama genelde her eyaletin oldukça standart bir devlet sistemi var ve sekizin sonuna kadar e, bizim Türkiye'deki kadar yoğun bir müfredat yok. E, çocuk her sene çok benzer konuları pekiştirerek okuyor. Yani kabaca yüzde on on beş ilerliyor gibi her sene. Ve onun için bizim Türk ailelere bazen E, zayıf geliyor buranın müfredatı. Hani bu daha çarpım tablosunu öğrenmedi gibi bakıyoruz biz. E, dördüncü sınıfa geliyor. Yani çünkü öğrenmek durumunda değil burada. Sekizin sonuna kadar zaten onu tekrarlaya tekrarlaya öğrenecek. Aceleleri yok ama dokuz biraz daha kompetitif dediğimiz biraz daha rekabetçi bir ortam. dokuz ve sonrası, lise ve sonrası diyelim.
Ee, eyaletler arasında çok belirgin sistem farklılıkları var mı? Şimdi Kanada çok büyük ya, bir eyaletler var.
Kes.
Onlar da aslında kendi içinde bir devlet gibi
Hı hı. Evet. Şimdi şöyle, yani B C'de e, yani British Columbia, Vancouver tarafında, Pasifik tarafında sekizden sonra liseye gidilir. Onun için e, ilk yedi sene önemlidir. E, Quebec'te ise altıdan sonra ort-, e, liseye gidilir ve e, Quebec sistemi oldukça farklı. Yani diğer her yerden diyebilirim. Onlar altıdan e, sonra on bire kadar okutuyor. E, bizdeki gibi on ikide mezun etmiyor. on birden sonra ön lisans dediğimiz bir S E C E P sistemi var. Herkes direkt üniversiteye gitmiyor. Arada bir iki yıl yapıyor. Lisenin on ikinci sınıfı ve üniversitenin birinci sınıfı gibi bir ara sistem yapıyor. Bu da fena bir sistem değil kendi içinde ama Quebec zorlar her zaman sınırları. E, gene sistem olarak herkesten farklı. E, evet, sistemleri var.
sistemleri var. Peki e, biraz fiyatlardan konuşalım istiyorum. Mesela hemen baş, başlamak adına devlet okulunun ilkokulu bir e, Türk vatandaşı için ne kadar maliyetli?
Hı hı. O da gene lokasyona göre değişir ama on iki bin ile on altı bin dolar yıllık eğitim ücreti var. Mesela Toronto'nun merkezinde ilk orta lise fark etmiyor. Herkes on altı bin dolar ödüyor. Ama başka bir eyalette ilk ortaokul on iki bin dolar, on iki bin beş yüz dolar ödeyebilir. Yani kabaca on iki on altı arasında diyebiliriz. Bu devlette özellerin fiyatını da gene merak ediyorsak gündüzlü mesela otuz bin dolardan başlar, yatılı yetmiş beş bin dolara kadar çıkar. Hani bizim en değerli okullarımızdan Robert College gibi, Üsküdar Amerikan gibi, bu Amerikan kolejleri gibi, T E D gibi böyle kaliteli okullarımız var burada da. Onlar yatılıda, yani yıllık her şey dahil, spor, sanat, bütün hafta sonu aktiviteleri, yatakhane, yemekhane her şey dahil yetmiş beş bin dolara kadar çıkabiliyor. E, tabii çok şanslı çocuklar ve e, bu okullarda e, eğitim gören öğrencilerimiz var.
Peki e, bu okullar e, bütün yabancılara aynı fiyatları mı uyguluyor? Yani Türk vatandaşı, işte atıyorum Alman vatandaşı, hepsi için standart fiyat mı bu?
Hı hı. Evet, hele özeller çok az bir International Student Supplement derler. Çok az bir uluslararası öğrenci farkı alır. Onun dışında fiyatlar aşağı yukarı e, böyle.
Aynı.
E, ama bir Kanadalıya devlet okulu ücretsiz.
Evet, evet.
O on iki bin on altı bin arası dediğim rakamlar e, bir oturma izni olan kişiye ya da bir çalışma izni olan kişiye ücretsiz. O sebeple zaten aileler ben orada nasıl çalışma izni alabilirim ki çocuğumu ücretsiz okutabilirim diye bize soruyor.
Evet.
Peki e, okullar yurt dışından gelen bütün öğrencileri kabul ediyor mu? Yani öyle bir kısıtlama yok değil mi?
Yok kısıtlama. Herkes kabul alabilir. Sadece e, dolabilir, yani doğru zamanda başvuru yapılmamış olursa e, o okulun uluslararası öğrenci kapasitesi doldu denebilir. O zaman sana en yakın A okuluna değil de sana en yakın B okuluna gidersin. Biz görebiliyoruz sistemden. Biz de yetkili temsilcileriyiz birçok kurumun. E, sistemden görüp hani bu doldu. Burada bir kız öğrenciye yer var. Burada onuncu sınıfa bir yer var. Burada altıncı sınıf müsait. Ama sekizin sonuna kadar genelde e, mahallendeki okula gidersin.
Şimdi ilkokul öğrencisi ve ortaokul öğrencisi dediğimiz zaman bir refakatçi, yani anne baba refakatı ortaya çıkıyor. Buradaki durum nasıl ilerliyor? Yani ilkokula gelen çocuğun yanında bir e, refakatçi annesi babası kalabiliyor mu? Orada statüler nasıl?
Bu en önemli sorulardan birisi bu. Vasi diyoruz buna.
Vasi, evet.
Custodianship. Bu çok önemli bir konu. Normalde anne baba eşlik ediyorsa ya da onlardan birisi aslında ebeveyni var yanında ama Kanada hükümeti diyor ki sen diyor bir custodian kendine belirle. Ben sana ulaşamayabilirim. Çünkü sen eşlik eden anne baba olarak turistsin bu ülkede. Bir statün yok. Yani bavulunu toplamış gitmiş olabilirsin. O çocukla ilgili herhangi bir şey olduğunda, yani Allah korusun bir kaza olduğunda biz birine ulaşabilelim. O da Kanadalı biri olsun ki o çocuğun sahibi olsun diye on sekize kadar bir vasisi olmasını tavsiye ediyorlar. Anne ya da babası yanında kaldığında aslında bu bir zorunluluk değil ama biz muhakkak getirdiğimiz öğrencilerin vasisi oluyoruz. Burada onlara sahip çıkıyoruz. Ulaşılamamak gibi bir konu olmasın diye.
Ama gene anne baba yanında onunla beraber full time olarak kalabiliyor değil mi?
Kalabilir. Evet, onun e, statüsü genelde turist olur. Ama derse ki kapıdan girerken minor çocuğum var, yani on sekizin altı yaş küçük çocuğum var, eşlik edeceğim. Onun da okulunu için geliyorum. O zaman sınır polisi, C B S A officer dediğimiz kişi der ki sana o zaman ben altı aydan uzun süre kalma belgesi düzenleyeyim. Ki sen çocuğunun yanında rahatça çalış, kanunlara uygun bir şekilde e, çocuğunun yanında kal.
Hı hı. Çalışma izni yok değil mi? Yani
Kesinlikle yok. Statü aslında tamamen turist. Yok yani pek bir statüsü.
sadece uzun süreli kalabiliyor. Tek farkı o.
Evet, altı aydan uzun süre kalmak için kapıda özel bir mektup alabiliriz. Ya da girdikten sonra gene bu bir hak, talep ediyorsunuz, alıyorsunuz. Genelde verirler.
Ee, annesi babası olmadan gelen öğrenciler kesinlikle vasiyle mi bulunmak zorunda?
Onların bir vasisi olmak durumunda kanun, yani bu o minör. Ee, bir de o tarz gelirse çocuk, e, eğer yatılı e, bir okulsa, özel okulsa, yurdu varsa bir sahibi var. Ya da kendi başına bir day school'a gelmek için ısrarcıysa e, o zaman da bir homestay aile, yani on, onun e, konaklayacağı bir ev, e, üç öğün yemek alabileceği bir ev ayarlamaya çalışıyoruz. Çok sevdiğimiz bir konsept değil çünkü bu kadar küçük yaşta bir çocuk ailesinden ayrı gelip de başkasının evinde kalacak. Yani sosyal olarak uyum sağlayacak, ergenlik konularına girecekler yavaş yavaş. Değerleri oturmamış olabilir. Yani en güzeli anne babasıyla gelmesi. Bunu tavsiye ediyoruz ama çözüm var.
Peki, e,
Hatta bazı özel okullarda yedinci sınıftan itibaren yatılı seçeneğimiz var. Bu çok nadir de olsa bunu isteyen ailelerimiz oluyor.
peki e, çocuğu Kanada'da ilkokul, ortaokulda okuyan bir anne babanın Kanada'da vatandaşlık tarafında bir e, statü kazanma şansı var mı? Bir faydası var mı?
Lise sona kadar yok aslında. O, ona başka bir proje olarak bakmak lazım. Anne babaya başka türlü statüler aldırabiliriz. Onları öğrenci yapabiliriz, onlara şirket kurdurabiliriz, mevcut bir şirketi devir aldırtabiliriz, yatırım yaptırtabiliriz. Farklı konular var ama sadece eşlik ettiği için ona hiçbir statüsü yok. Liseden sonra ne çocuğa ne anneye babaya bir puan kazandırmaz bu. Sadece buraları entegre olmuş, adapte olmuş olurlar. Dil geliştirirler, sistemi anlamış olurlar.
Son bir soru. Peki e, kabaca özetle e, ilkokulda ya da ortaokulda gelen bir öğrencinin okul parası, yaşam maliyeti falan bir yuvarlak hesap bir rakam söyleyebilir misin? Sadece takipçilerimizin kafasında bir fikir oluşması açısından.
Tamam. İlk ve ortaokul minimum minimum otuz bin dolar bir öğrenciye ayrılmalı. Aslında yetmiş bin dolara kadar ayrılmalı. Yoksa burada eziyet çekiliyor yani. E, zaten okulun parası on beş bin dolar olunca çok da büyük rakamlar söylemedim minimum otuz bin derken. Biz ortalama kırk kırk beş bin dolar bir öğrencinin bir yıllık e, yaşam masrafı var diye söyleyebiliriz.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Geldiğiniz için, katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Bize yine çok değerli bilgiler verdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Bizi davet ettiğiniz için teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun. Evet, e, Çiğdem Koçak'la e, Kanada'da ilkokul ve ortaokul süreçlerini konuştuk. Eğitim süreçlerini konuştuk. E, videolarımız gelmeye devam edecek. Kanalımızı takip etmeye devam edin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Tüm Türkiye'ye selamlar, sevgiler.